Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca ile Açık Lise Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün videomuzun başında ve kapağında gördüğünüz gibi sınav sonuçları açıklandı. Yani birçoğunuzun her sınavda merak ettiği, her sınavda hocam sınav sonuçları ne zaman açıklanacak dediği video ile şu an karşınızdayız. Büyük ihtimalle birçoğu videoyu terk etti ve şu anda sonuçlarına bakmaya gitti. Fakat kısa video olacak. Eğer hala buradaysan lütfen videoyu sonuna kadar izle. Daha sonra bakabilirsin. Ya da git bak, daha sonra gel izle buraya. Çünkü arkadaşlar birkaç önemli konumuz var. Yani sizlere şu anki haberi en başında verdim. Sınav sonuçları açıklandı. Sizler sisteme gidip sınav sonuçlarınızı, dönem derslerinin notlarınızı, ayrıca kredi bilgilerinden kaç kredi aldığınızı veya toplam kredinize bu şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz. Uzatmadan, bükmeden, yormadan videonun başında bunu belirttim. Şimdi arkadaşlar, herkes aldığı kredileri, yani ben 70 kredi aldım, örnek veriyorum. Ben 30 kredi aldım. Ben 25 kredi aldım. Ben 100 kredi aldım şeklinde yorumlar lütfen yazabilir mi? Ve aldığı notları, eğer ki böyle 15 dersin notunu yazma da 12 dersin notunu yazma da de ki ortalama 70 puan almışım. En azından arkadaşlar diğer arkadaşlara ve kendinize bu şekilde ortaklaşa bir bilgi vermiş olursunuz. Yani başka bir öğrenci der ki şu kişi 70 kredi almış, ben niye 30 kredi aldım? Bir sonraki sınavda ben 70 kredi alacağım. Bu şekilde kendini geliştirme fırsatı sağlayabilir. O yüzden yorumlarda hepinizi bekliyorum ve bu videoya rekor beğeni bekliyorum. Yani yaklaşık 1000 beğeni bekliyorum. İnşallah videonun burasına kadar izleyen öğrenciler vardır. Çünkü videonun başında sınav sonuçlarının açıklandığını belirttik. Şimdi arkadaşlar birçok öğrenci bu sınavda mezun oldu. Her sınavda birçok öğrenci mezun oluyor. Çünkü neden? Online sınav. Online sınavda hep öğrenci kaybediyoruz. Ama olsun, kaybedelim. Birçok öğrenci mezun olsun. Yeter ki onların hayatı kurtulsun. Önemli değil. Mezun arkadaşlar tebrik ediyorum. Bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Eğer ki mezun olmayan arkadaşlarımız varsa üzülmesinler. Biz buradayız. Hep birlikte bir sonraki sınavlarda sizleri de mezun edeceğiz. Ve şunu da unutmayın. Herkesin başarısı kendisinindir. Yani bizim hiçbir şekilde sizlere desteğimiz yok. Çünkü arkadaşlar siz isterseniz başarabilirsiniz. Siz isterseniz bu sınavları, önceki sınavlar, önünüzdeki sınavları hep birlikte başarabilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda hepinizi burada bekliyor olacağım.